Bu videoda A'dan Z'ye kullandığım bütün ürün bulma taktiklerini birebir göreceksin. Lütfen videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izle. Öncelikle merhaba arkadaşlar. Şimdi ürün bulmak için kullandığım birden farklı yöntem var. Ben genel olarak hep AliExpress kullanıyorum. Kendi taktiğimi en sona bırakacağım. En sonda göstereceğim. Öncelikle reklam kütüphanesinden nasıl ürün araştırdığımı, daha sonrasında TikTok'tan nasıl ürün araştırdığımı, daha sonrasında kendi kurduğum mağazaları birebir şekilde nasıl kurduğumu size göstereceğim ve daha sonrasında da kararlaştırdığımız ürünü gösterip bu ürünün mağazasını editleyeceğiz. Ee, bu videoda mağaza editlemeye geçmeyeceğim. Bu videoda sadece ürün bulmayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada reklam kütüphanemiz açık. Bu reklam kütüphanesi için size birkaç kelime bırakacağım. Bu kelimeleri kullanarak dropshipping ürünlerini e, bulmanız sizin için daha da rahat olacak ve burada kullandığım filtreleri göstereceğim. Sizinle birlikte birkaç tane ürün bulacağım. Daha sonrasında TikTok'a geçeceğim. Öncelikle Only Today, Free Shipping, Buy Now bu kelimeleri kullanarak dropshipping ürünlerini bulmanız sizin için çok rahat bir senaryo. Öncelikle ben burada Buy Now'u deneyeceğim. Diğerlerini de siz dilediğiniz zaman denersiniz diğer kelimeleri de. Tümü ve tüm reklamları seçtikten sonra filtrelerden İngilizceyi ve platformlar olarak Facebook, Instagram'ı, daha sonrasında medya türü olarak videoları, daha sonrasında aktif reklamları açıyorum. on beş Aralık'la on Ocak tarihleri arasında, bugünün tarihinde on dokuz Ocak olduğunu söyleyerek e, söylüyorum. dokuz gün öncesine kadar aktif olan reklamları görmek istiyorum. Yani bir reklam eğer dokuz on gündür açıksa demek ki bu reklam bir karlılık getiriyordur. Eğer adamın Facebook hesabı banlanmadığı takdirde e, bu reklamın karlılık getirdiğini rahatlıkla anlayabiliyorum ve bu sayede gördüğüm ürünlerin, beğendiğim ürünlerin, e, direkt gözüme çarpan ürünlerin winner ürün olduğunu Dropship nokta i o'dan da kontrol ederek bu ürüne girip giremeyeceğimi kontrol edeceğim. Şimdi dilerseniz birkaç ürün bakayım. Bu noktada tabii ki de video daha kaliteli olsun diye sizden önce hemen bir kontrol sağlamıştım. Şöyle ilk başladığım zaman bakın daha ilk sıradayım. İlk sırada gözüme şurada çarpan bir mağaza var. Burada sesi ayarlayayım. Reklam videosu böyle bir reklam videosu. Kreatif olarak güzel bir kreatif. Çok basit, sade, sizin bile kendiniz bile ulaştırabileceğiniz bir kreatif. Ve bu kreatifi biz karesel olarak çıkarak reklamlarını daha ucuz bir hale getirip e, reklamlarını görsel olarak çıkarak daha iyi bir sonuç elde edebiliriz. Ve Türkiye'de de anime tarafına olan düşkünlüğü bildiğim için bu noktada bu reklam beni cezbetti ve bu reklama hemen bakmak istedim. Dilerseniz reklam kütüphane, reklam detaylarını gör diyerek de ne olduğunu ne bittiğini görebilirsiniz. Bu noktada şuraya basarak web sitesine ulaşabiliyorsunuz sitenin. Sitenin web sitesinin böyle sade ve şık bir tasarım olduğunu gördüğüm anda bu web sitesini zaten sattığını aşağı yukarı gördüm. Ve burada çok fazla ürün e, koymuşlar. Gerçekten bu kadar ürüne ihtiyaç yok. Sadece bir tema üzerinden işte Naruto'sudur, animesidir. E, bu anime üzerinden bile gidebiliriz. Bu noktada ana sayfalarına gitmek istiyorum ki linklerini alayım. Ana sayfalarına gidip buradan linklerini aldığım takdirde ben zaten daha öncesinde aratmıştım ama burada benim bir dropship nokta i o'm var. Bu noktada tracking'e direkt tracking atıyorum. Zaten daha öncesinde aratmıştım. E, bu noktada da satışlarının son otuz günde altı bin dolar olduğunu, E, dün iki yüz yirmi dolarlık bir satış yaptıklarını görüyorum ve bu ürünün benim için winner bir ürün olduğunu, bu ürünün Türkiye'de olmadığı takdirde de çok rahat bir şekilde Türkiye'ye denenebileceğini algılayabiliyorum. Çünkü Türkiye tarafında da bir anime sevgisi olduğunu biliyorum. Bu noktada beni sadece düşündüren şey şu oluyor. Anime ürünlerini genelde genç kitle, yirmi beş yaş aralığı kitlesi, yirmi beş on sekiz yaş arası alacağını düşündüğüm için Türkiye'de böyle bir kitle var mı bilmediğim için öncelikle bir ürünü bulacağım. Ürünü bulduktan sonra ürünün Türkiye maliyetini hesaplayıp daha sonrasında bu ürün Türkiye için gerçekten ucuz bir fiyata reklamlanabilir mi buna bakacağım. Buna baktıktan sonra bu reklamları TikTok üzerinden vermeyi deneyeceğim. Çünkü Facebook tarafı için, e, bu ürün çok uygun bir ürün değil. Eğer ucuz banttaysa TikTok tarafındaki ucuz reklamları kullanarak bu ürün çok hızlı bir şekilde Türkiye'de meme yapılıp trend haline getirip satılabilecek bir, e, telefon kılıfları. O yüzden hemen bir bu dataları size gösterdikten sonra genelde hep bu aralıklarda satmış. Hemen ürünü bulayım derseniz zaten ben size gösterdiğim tool'lar vardı. Bu tool'lar kullanarak direkt ürüne ulaşacağım. Gördüğünüz gibi burada ürünün açtıktan sonra burada benim için bir Find on AliExpress tuşu geldi. Ve buna basarak çok rahat bir şekilde AliExpress'te bu ürünün asıl, e, olduğu noktaya gidiyorum. AliExpress'te genel çapta bu ürünleri bulmuş oldum. Bunları değiştirerek daha güzellerini bulabiliriz. Mesela bu ürün elli üç lira, gönderimde yüz on iki lira. Şimdi satın al deyip fiyatına bakacağım. Bu noktada ürünün yüz seksen bir lira olduğunu görüyorum. Yani yüz seksen bir liralık bir ürün Türkiye'ye üç yüz elli dört yüz lira bandında çok rahat denenebilecek bir ürün ve TikTok reklamlarını kullanılabilecek bir ürün. Ben olsaydım bunu üç yüz yetmiş beş lira bandından satışa sunar. Daha sonrasında TikTok reklamlarını kullanarak hızlı bir şekilde Search Scale ile ürünü Türkiye'ye denerdim. E, bu yüzden buna bir niş mağaza ayarlayıp bu şekilde markalaştırıp ürünü TikTok reklamlarıyla önce bir cebime bir para koyup daha sonrasında tekrardan Facebook reklamlarıyla scale edebilirdim. Çünkü TikTok yeni bir platform olduğu için ve Türkiye'de çok iyi çalışmadığı için e, yani bu ürünü TikTok'ta denememizin nedeni hem ucuz olduğu için hem de bu ürünün kitlesinin, yaş kitlesinin biraz düşük olduğunu varsayarsak e, TikTok'a daha çok hitap eden bir ürün olduğu için bunu TikTok'ta reklamlardım. Ama ben TikTok'ta reklamlamayı sevmiyorum. Ve böyle bir ürünün de mantıklı bir şekilde girilip girilmeyeceğini bilmiyorum. Gene Facebook tarafından da denenebilecek bir ürün bazı hedef kitleler üzerinden test edilebilir. Eğer Facebook tarafından girseydim hedef kitle olarak da ne yapardım? Düşünelim. E, anime yapabilirdim, çizgi dizi yapabilirdim, e, Müge Anlı yapabilirdim. Çünkü e, bunu almayı düşünecek insanların belki annesinin babasının telefonda kullanacağını varsayarak Müge Anlı diyebilirdim. Diyeceksiniz böyle bir çocukta böyle bir para olur mu? E, bilemezsiniz ama telefonu yoksa kendine niye telefon kılıfı alsın? O noktayı da düşününce bunu detaylı hedefleme tekrardan sildim. E, iki detaylı hedefleme, yani kişisel bir küme oluşturup bir reklam setini çıkabilirdim. Bu noktada da anime kelimesinin altında e, atıyorum Naruto'ysa bu anime, siz daha iyi bilirsiniz artık, bunu araştırırsınız. Ben bir anime izlemiyorum. Anime izleyicisi değilim maalesef.
Naruto kelimesini detaylı hedeflemeyle, kesişim kümesiyle çıkıp birkaç deneme yapabilirdim. Bu testler sonucunda da bakardım ama gördüğüm datalara göre bu yurt dışındaki ülkelerde çok satmış. Sadece Türkiye bazında da düşünmeyin. Bunu direkt hangi ülkede satmışsa Dropship nokta i o'dan daha detaylı bir şekilde web sitesine bakıp currency'sini ayarlayıp daha sonrasında başka bir ülkeye çok hızlı bir şekilde pazarlayabilirsiniz. Yani aslında bizim için winner bir market, winner bir mağaza, winner bir ürün site, sadece yine niş ve aynı kategori üzerinden gidilmiş bir mağaza. Bu ürünü bu şekilde gösterdim ve şimdi kapatıyorum. Dilerseniz biraz daha bakalım. Bir tane daha ürün bulalım bu tarafta. Şimdi bu noktada şu reklama baktım. Bu reklam gerçekten güzel bir reklamdı. Şöyle, Türkiye'de çok tutabilecek bir reklamdı.
Tongue.
Tam üniversite öğrencilerinin alabileceği tarzda bir ürün. Ben bunu sizden önce biraz araştırdım ama ürünün hani herhangi bir satış datasını bulamadım bu mağazada. Shopify mağazası değil, satın alınmış şu şekilde yaptırmışlar. Değişik bir Order Now site. Ee, bu yüzden bu mağazayı şu şekilde de arayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir durum oluşursa buradan ürünün resmini alıp ekran alıntısı aracıyla ürünün resmini alıp Paint üzerinden kaydedin. Daha sonrasında da Google Lens'e gelip hemen size göstereyim arkadaşlar. Daha sonrasında Google Lens'e girip buradan bir dosya yükleyip kaydettiğiniz deneme deneme dosyasını atarak ürünün direkt AliExpress'teki linkine ulaşabiliyorsunuz. Bu noktada AliExpress'teki linkine ulaşıp hangi mağazaların sattığını da buralardan kontrol edebiliyorsunuz. Ve bu mağazaları da Dropship nokta i o atarak satış yapıp yapmadığına bakabiliyorsunuz. Ben biraz kurcaladım. Satış yapan bir mağaza bulamadım. Data olarak gözüme çarpan bir satış datası görmediğim için e, bu ürün ne kadar Türkiye için gözüme hoş ve mantıklı gelse de satılmaya denenebilir gelse de ki çok cüzi bir miktar yüksek e, kar marjlarıyla denenebilecek bir ürün. E, bu yüzden emin olamadığım için girmemeyi tercih ettim. Bu ürünü almazdım. Bu yüzden bu mağazaları kapatacağım. Daha öncesinde araştırdığım bir mağaza. Dilerseniz bu mağazayı da kapatacağım. Biraz daha reklam kütüphanesine bakacağım. Bu noktada şöyle winner bir ürün var. Birazdan önümüze çıkacak. Göstereceğim onu da size. Sanırım
Goes on and on.
çok fazla reklamını gördüm ve hepsi eskiden beri açık. Ama Türkiye çapında bu ürünün tutup tutmayacağı konusunda emin olamadığım için denemedim. Ama bu ürünü de bulup gördüğünüz gibi on Ocak, on Ocak bu, ürün, bu videoların hepsi neredeyse aynı ürüne ait ve aşağıda da devam ediyor. E, bu noktada bu ürüne girip Türkiye tarafında denenebilir ama Türkiye'nin kültürüne uygun mu, masaj yapmayı seven insanlar var mı bilmiyorum ama bu kadar zengin kreatif, bu kadar U G C videolarla birlikte çok rahat bir şekilde Türkçe seslendirerek A I sistemi kullanarak güzel kreatiflerle testler yapılabilir bu ürün bazında. Yine aşağı doğru iniyorum. Hemen size bulduğum diğer ürünü göstereyim. Diğer reklam göstereyim. Bakın bu da çok güzel bir reklam. Çok etkili bir reklam videosu olmuş ama e, sanırım bir markanın videosu. O yüzden bunu kullanamayacağız ama kreatifin gücünü göstermek için açtım aslında burada. Kreatifiniz ne kadar güçlüyse bu sizin için o kadar iyi. Bu noktada benim bulduğum ürünü hemen gidelim. Devam edelim. Aslında bu kadar aşağıda olmaması lazım bulduğum ürünün.
Bir, bir saniye biraz yukarılarda heh, gözümüzden kaçan ürün burada. Bu noktada şöyle bir başlangıcı vardı. Ee,
Do you want your pet's fur to look super soft and shiny?
evcil hayvanlarınızın yumuşak ve parlak gözükmesini ister misiniz? Sert bir ses tonuyla ilk hook atılmış.
We have a solution
Bu noktada size bir çözümümüz var diye bir duygusal olarak yanınızda olma duygusu bastırılmış reklam kreatifinde.
for you. Peterati shampoo and conditioner.
Ürünü, e, ürünün kullanılması gereken kişiyle birlikte gösterilmiş.
Peterati cleansing and moisturizing shampoo.
Ürün bir saf sade şekilde gösterilmiş.
Peterati nourishing and conditioner.
Nasıl kullanıldığına dair biraz bilgi var. Bu reklam yine otuz dört saniye, çok uzun bir reklam. Bunu yirmi saniye kısıp güzel bir kreatif hazırlayıp denenebilir bir nokta. Ee, burada sonucu var. En sonunda da sonucunu gösteriyor.
Makes fur super soft and shiny.
Sonucu da gerçekten etkileyici şekilde gösterilen bir sonuç. Yani bu noktada gerçekten parlamış ve shiny gözüküyor köpek. Bu yüzden Türkiye tarafında denenebilecek pet için. Biliyorum pet tarafı biraz zor. Pet tarafında biraz rekabet fazla. Ee, bunu bildiğim için e, bu ürün için dikkat etmeniz gerekiyor. Bu ürünün web sitesini bulmak istediğim noktada da özel detaylara girip bu noktadan buraya tıklıyorum. Ve tarihlere baktığım zaman on Ocak'ta ve otuz bir Ekim'de denemelerin olduğunu ve hala aktif olduğunu görüyorum. Sadece iki kreatifin olduğunu ve aktif olduğunu görüyorum. Ve bu noktada bu, ma- bu mağazanın da tuttuğunu ve satış yaptığını tahmin edebiliyorum. Hemen mağazayı açıyorum. İstersem Instagram kreatiflerine de bakıp buralardan da kreatif çalabilirim Türkiye için. Petari diyorum. Web sitesinin adresini biraz sadeleştirdikten sonra buraya geliyorum. Sales Tracker'a giriyorum tekrardan. Bu noktada Start Tracking dediğim noktada bana böyle bir data veriyor. otuz günde on üç bin dolar gibi bir pet ürününe sahip olmuş oluyorum. Güçlü kreatifin gücüyle mağaza gözünüzün önünde, kreatif gözünüzün önünde. İsterseniz Türkiye'yi deneyebilirsiniz. Denemek isteseydim hangi hedef kitlelere girerdim? Tabii ki de pet, e, daha sonrasında evcil hayvan bakımı, evcil hayvan temizliği, e, Müge Anlı kitlesi denilir. Çünkü bir ev hanımları sahibinden kitlesi denenebilir. E, genelde buralarda hep evcil hayvanlar oluyor. Bu tarz bir deneme ile doğru hedef kitleyi bulabilirdim. Ama ben bu videoyu çekerken tarih on dokuz Ocak, on beş Ocak'la birlikte Meta bir güncellemeye geçti ve bu güncellemede Advanced kitleler daha ucuza oynarken, e, hedefleme kitleleri daha pahalı oynuyor. Yani bu noktada eğer reklamlarınızı oynatıyorsanız ve C P C değerleriniz on liralar bandındaysa lütfen Advanced reklamları denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Advanced reklamları deneyerek doğru reklamcılığı yapabilirsiniz. Ben de şu an için bir araştırma aşamasındayım. Advanced'ler mi daha iyi, hedef kitleler mi diye. E, bunun sonucunu çıkardığım noktada da, e, zaten bu eğitim süresinde de nasıl reklamladığımı tekrardan göstereceğim. Daha fazla da bilgilendireceğim size. Dilerseniz bu ürünü de kapatayım. E, reklam kütüphanesi tarafındaki ürün bulma stratejilerim genel olarak bu şekilde. Bu şekilde ürünleri bulup, e, satışlarını deneyebiliyorsunuz.
E, dilerseniz TikTok tarafından bir ürün bulup bunu Sales Tracker'dan bakarak ne kadar satış yaptığını ve hangi ürüne girebileceğimi bulacağım. Bu yüzden bu tarafı kapattım. Bu tarafı da kapattım. Reklam kütüphanesiyle işim bitti. Bu Instagram hesabını da kapattım. Burada bir TikTok hesabı var. TikTok made me buy it yazdım. Normalde sizin yapmanız gereken bir İngiltere hattınız varsa İngiltere hattınız üzerinde telefon numarası üzerine Instagram'a ve TikTok'a kaydolarak bu noktada İngiltere algoritmasından yararlanmayı deneyeceksiniz. Ee, öncelikle bir Instagram hesabı veya TikTok hesabı açıp TikTok made me buy it, e, products, the viral products gibi kelimeler aratarak algoritmanızı pushlayacaksınız. Algoritmanız dropshipping ürünlerini vermeye başladığı zaman ana sayfanıza, ana sayfanızdaki her ürün sizin için satış potansiyeli olan bir ürün oluyor. Ve bu ürünleri takibe alıp satış potansiyellerini izleyebilirsiniz. İzlenme süreleri arttıkça organik ürünlerin de sattığını anlayabilir. Beğenilerinden, izlenme sürelerinden, izlenmelerinden çok rahat bir şekilde hangi ürünün viral, hangi ürünün viral olduğunu anlayabilirsiniz. Bu noktada ben direkt TikTok made me buy it yazdım. Sadece video için çektiğim için ve buradan aşağı doğru inerek bir tane ürün bulup bu ürünün satış datasına bakmayı deneyeceğim. Ama siz bunu önce algoritmanızı pushlayarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu noktada telefonumda başka bir hesabımda pushlanmış bir algoritma var. Ama telefon ekranını bilgisayara yansıtıp videonun kalitesini bozmak istemediğim için bu şekilde göstereceğim. Böyle bir ürün olduğu varsayılıyor. Hiç ilgimi çekmedi. E, bu ürün çok satmıştır. Hiç girmeyeceğim bile datasına. E, bu tarz ürünler çok satıyor. Türkiye tarafında da benzeri Galaxy Projektör olsun ve benzeri bir sürü marka oldu, satıldı. Bu noktada doygunluğuna ulaşmış olduğunu düşünüyorum ama sonuçta farklı bir tarz ürün denendiği zaman e, gene satışla potansiyellenebilir. Sadece aynı ürün üzerinden gidiyorsanız, aynı benzer ürün tarzları daha öncesinde geçmişse farklı bir kreatif ve farklı bir hook noktasına gitmeniz gerekiyor ki bu noktadan tekrardan insanları cezbedebilirsiniz. Diğer noktada zaten evinde benzeri bir ürün varken gelip de size bu ürünüze ilgi duymuyorlar maalesef. Bu ürünü de çok görüyorum. Bu ürünün de sattığını bildiğim için geçiyorum. Bu ürün de benim için ilgi çekici değil. Bu noktada bu ürünü de ilgi çekici görmedim. İlk defa gördüğüm bir ürün. E, ürün ne işe yarıyor? Ha, kilit kilidi. Bizim için boş bir ürün Türkiye çapında. Hiçbir anne kapının arkasında kilit bırakmaz. Bunu Türkiye'de şu an deneyen bir mağaza var. Daha önce gördüm. E, benim de Drift Talker'ı denemeden önce e, deneme listemde olan bir üründü. Drift Talker'dan sonra deneyecektim. Drift Talker'ı da birazdan göstereceğim size. E, o yüzden güzel olduğunu düşündüğüm bir üründü. Şu an satış potansiyelinin olduğunu da görüyorum. Satan insanları da görüyorum. Bir tane markada var. E, şu an için girmenizi tavsiye etmem. Çünkü zaten scale eden bir insan ve ona da zarar vermek istemiyorum. Bu yüzden lütfen bu ürüne girmeyin. Zaten sizi yener dataları elinde olduğu için. Hiç gerek yok Türkiye'de olan bir ürüne girmenize. Zaten binlerce ürün var. Bu noktada bu ürünü de geçeceğim. Bu ürün de Türkiye'de çok satıyor. Bu ürünü de geçeceğim.
Bunun benzeri bir ürün Türkiye'de satılıyor gene aynı şekilde. Bu çoktandır piyasada olan bir ürün. Ben kendimi dropshipping'in içinde bildiğimden beri olan bir ürün neredeyse. Geçiyorum o yüzden. Bunu da gördük. Çok klasik viral ürünler. Bu ürün Türkiye'de satabilir biliyor musunuz? Bu ürüne bir bakalım. Şimdi bu noktada bakmak istediğimizde önce sayfaya giriyoruz. Sayfaya girdikten sonra bunu bir yeni sekmede açıyoruz ki sayfamızı kaybetmeyelim. Yine de aç diyoruz. Bu noktada ürünün sayfasına geldik. Zaten elimizde tool'lar olduğu için direkt AliExpress'ten ürüne ulaşabiliriz. Ürünün bir parasını görmek istiyorum. Çünkü yirmi beş pound gibi bir pound birimiyle büyük ihtimal İngiltere'ye satıyor. Yani bu noktada direkt ürünün sahibine ulaştık. yüz kırk sekiz, iki yüz yetmiş yedi, dört yüz, altı yüz, altı yüz elli lira gibi bir banda gelecek vergiyle birlikte. Bunu daha da ucuza bulup beş yüz elli lira bandında bulabiliriz. Yani satmak istersek sekiz yüz yirmi beş, dokuz yüz yirmi beş liralar bizim için uygun ve güzel bir noktalar olacak. Yani bu noktada bizim yapmamız gereken bu ürünü satıp satmadığına bakmak. Hemen bakalım. Aldık datasını. Sale Tracker'a geldik. Dropship nokta i o'muza geldik arkadaşlar. Direkt yapıştırdık. Ve bu noktada daha yeni başlandığını gördük. E, elimize bir data geçmediği için e, bu ürüne girmeyi şu anlık tavsiye etmiyorum. Ama Türkiye tarafı için güzel bir hook noktası olan e, güzel bir ürüne benziyor. Ben olsaydım deneyebilirdim. Yani datası olmasa bile deneyebilirdim. Çünkü bu mağaza bazında datası olmayabilir. Eğer bu mağaza bazında data bulamadıysanız, bu mağaza sizin için yeni ise ve bu ürün çok hoşunuza gittiyse bu noktada yapmanız gereken şey şu. Kadın göz farı fırça temizleme aracı, taşınabilir elektrikli U S B şarj. Bu noktada gelip burayı Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne çevirip dili de İngiltere'ye çevirdikten sonra kaydedin arkadaşlar. Ve size İngilizce anahtar kelimeler verecek. Woman Eyeshadow Brush, yani şöyle yeni yüklendi. Shadow Brush Cleaning Tool. Ve bu noktada Dropship nokta i o'ya gelip buradan Product Database deyip Advanced Filtre'yi açıp buradan Title Keyword'ı bu şekilde yazıp bir aratma deneyebilirim. All Store'lardan. Ve gördüğünüz gibi burada sanırım aynı ürün <clears throat> gözümüzün önüne çıkıyor. Bu şekilde ürüne sahip olmuş olduk ve burada Month Revenue olarak sıraladığım noktada ürünün satan mağazasını bulmuş oldum. Ve ürünün satma potansiyeli olduğunu gördüğüm için bir kontrol etmek istedim ürün satıyor mu diye. Ve gördüğünüz gibi bu mağaza üzerinde yaklaşık bir ayda altmış altı bin dolar ciroya ulaşmış ürün. Yani bu sizin için e, satılabilir bir ürün anlamına geliyor ve ürün Çin'de şu an satıyor. Bu demek oluyor ki Çin'den Amerika'ya, Amerika'dan İngiltere'ye bu şekilde gidecek. İlk deneyenler kazanacak. Siz de bunu direkt Türkiye'ye uyarlayabilirsiniz. TikTok kullanarak ürün bulma noktasında da bu şekilde bir ürün bulmuş olduk. Ve en basic noktasından herhangi bir pushlanmış algoritması olmayan direkt TikTok Made Me Buy It kullanarak bulduğum bir ürün. Bu noktada bunu da geliştirebilirsiniz. Çok rahat bir şekilde ürün bulabilirsiniz. Lütfen ama lütfen Türkiye'de zaten halihazırda satılan bir ürüne rakip çıkmaya çalışmayın. Bir insanın markasını çalmaya çalışmayın. Bu hem sizi hem onu dezavantajlı yapacaktır. Çünkü zaten Türkiye'de satış noktasında insanların bir güven problemi olduğu için siz eğer gidip de bir mağazanın aynısını çaldığınız noktada insanlar bunu iki farklı noktada gördüğü için bu noktada e, markaya olan güvenleri kırılıyor ve internet alışverişine olan güvenleri kırılıyor. Lütfen bunu yapmayın. Binlerce ürün var, binlerce ürün bulma yöntemi varken sizin gerçekten satan bir ürünün aynısını çalmanıza ihtiyacınız yok. Özgün olduğunuz takdirde ürününüzü bulursunuz. En azından çalıyorsanız bile başka mağazalardan, yurt dışı mağazalarını başka ülkelere taşıyın. Satabileceğiniz onlarca ülke, yapabileceğiniz onlarca iş var. Bu noktada bunu da kapatacağım. Yani TikTok tarafını da kapatacağım. Bu markayı da kapatacağım. Bu ürünü de kapatacağım. Ürünü de bulduğumuza göre geçebiliriz. Bu noktada benim giyim markalarımda, benim çanta markalarımda kullandığım stratejiyi göstereceğim. E, bu biraz garip gelebilir, biraz da mantıksız gelebilir. Herhangi bir data, herhangi bir şey olmamasıyla birlikte sadece kendi duygularıma ve kendi görüş açıma bakarak bir mağaza oluşturup kendi pazarlama stratejimle pazarlıyorum. Bu noktada benim yaptığım şey, diyelim ki ne satacağız arkadaşlar? Diyelim ki bizim satmak istediğimiz ürün, hemen bakalım. Atıyorum ki ayakkabı olsun ve bu ayakkabının güzel olduğunu düşünelim. Ki bu ayakkabının aynısını Türkiye'de satan bir mağaza var. Büyük bir ihtimalle satıyor. E, bu noktada bu ayakkabıya da lütfen girmeyin. E, şahsın ayakkabı markasını zedelemeyin lütfen. E, anlattığım şeylere odaklanın arkadaşlar. Gösterdiğim ürünlere değil. E, bu noktada bu ürünü zaten açamadık. Geçelim tekrardan. Diyelim ki bir ayakkabı mağazası kuracağım ve böyle bir ayakkabı tarzı olacak. Bu noktada da bu sayfayı kapatalım. Diyelim ki bu tarz bir ayakkabı ve çok hoşumuza gittiğini varsayalım. Bu noktada tek yapmanız gereken şey buna benzer kategoride aynı mock-up'ı kullanan ayakkabılar bulmanız. Bunun için de gidip e, tekrardan AliExpress'in ana sayfasına dönüp buralardan aşağı inerek yapmayın. Bulursunuz birkaç benzeri ama bunu benim yapış stratejim şu şekildedir. Bu noktada aşağıya gelirim. Benzerindeki diğer ayakkabıları açarım. Benzerinde başka beğendiğim, atıyorum bu ayakkabı vardır. Bu ayakkabıyı açarım. Daha sonrasında tekrardan aşağı gelirim arkadaşlar. Yine benzer ayakkabılara bakarım. Ve bu benzer ayakkabılardan şu noktada benzer ayakkabılardan tekrardan beğendiklerimi açarım. Ve bu şekilde bir tarz ve aynı mockup üzerine sanki bir markaymış gibi ayakkabılar elde ederim, ayakkabılar bulurum. Ve bu noktada bu ayakkabıları mağazama listeler satarım. Ama ve lakin dikkat etmem gereken bir nokta var. Gördüğünüz gibi bir tane yorum var ve üç yıldız. Bu üründen iade alabilirim. Daha önce kimse denememiş. Bu yüzden iade almayı da göze alamadığımız için yapmamız gereken şey şu. Diyelim ki bu ürünü bulduk, bu ürünü beğendik. Zaten bizim tool'larımız vardı. Size daha öncesinde göstermiştim. Bu noktada da bu tool'ları kullanarak E, bazen bu tool'un kullanmamız bu noktada zor oluyor. Bakın şuranın altına biraz geldiğimde Find on AliExpress açılıyor. Bularak ürünün en fazla sattığı order burada gözüküyor arkadaşlar ve elli bir order satılmış. Bu noktada hem elli bir hem de otuz dört order açıp yorumlarına bakacağım. Gördüğünüz gibi elli bir order beni Çin sitesine attığı için burayı kapatıyorum. otuz bir order'da bir tane yorum ve üç yıldız var. Ben bu ürünü kendi riskimi alıp girmezdim. Gireceksem de buraya gelirdim. Ürünün markasının, ayakkabının yapılışını, hangi markadan yapıldığını, hangi malzemenin kullanıldığına bakardım. Ki burada hemen bakalım. Shallow diye bir malzeme kullanılmış diye görüyorum. Ben yanlış görmediysem. Bunu araştırırdım. Malzemenin yapısına bakardım. Malzemenin yapısı gerçekten güzelse bunu kullanırdım. Ama bu noktada bunu kapatacağım. Bunu da kapatacağım. Diğer bir üründen göstereceğim. Örneğin pekişsin diye. Bu noktada hiç yorum olduğunu görmüyorum genel üründe. Tekrardan aşağıya gelip şuradan bir Find on AliExpress çekip en çok satılanın kaç order satıldığını bakıyorum. Bu da yedi order olduğu için bununla alakalı bir sonuç göremeyeceğim büyük bir ihtimalle. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bu ürüne geçiyorum. Bir tane yorum ve on altı tane satıldığını görüyorum. Hemen bunu da araştırmak istiyorum. Bu noktada buradan AliExpress linkini açmaya çalışıyorum. Buradan açabiliyorum. Bu da on altı order olduğu için bunun da herhangi bir datasını göremiyorum. Buna da girmezdim. Tekrardan buraya geliyorum. Ki zaten bir tanesini tutturduğunuz noktada gelen diğer ürünler de aynı şekilde tutacaktır arkadaşlar. Bizim yapmamız gereken şey elli yorum ve dört nokta dört yıldızın dört nokta üç yıldızın üzerindeki mağazaları bulmak. Daha doğrusu ürünleri bulmak ve bu ürünleri listelemek. Bu ürünler gerçekten kaliteli oluyor ve bir sıkıntı olmuyor. yetmiş dört orderlık bir, e, ürün varmış burada. Zaten elindekiymiş. Bu noktada gelip tekrardan ürünün kalitesine bakıp ürünün kalitesine göre doğru mu kalitede mi değil mi diye bakıp daha sonrasında yorumların üzerinden ürünün gerçek bir fotoğrafı paylaşılmış mı? Paylaşılmış. Bu noktada ürünün gerçekten gördüğüm noktada beni ya bu ürün resimdekinden çok farklı mı noktası, yoksa gerçekten evet ben olsam alsaydım kullanırdım ürün noktası mı? Yani gördüğüm noktayla adamın da dört yıldız vermiş, resim atmış, gerçek bir insan ve gerçekten kullanılabilecek bir ürün. Bunu çok uçuk bir fiyata satmıyorsam, çok lüks bir kesime satmıyorsam bunu mağazama listeleyebilir. Bunun benzerindeki ürünleri de mağazama listeleyip mağazamı hazır hale getirip daha sonrasında reklamlayabilirdim. Bu da benim ürün bulma stratejim. Bunun dışında kullanabileceğiniz bir ürün bulma stratejim daha var. Bunu da hemen size göstereyim dilerseniz. Bunu da Ali Niş uygulaması üzerinden yapıyoruz. Hemencik AliExpress'in bu ana sayfasına geliyorum. Ve bu noktada bakın All Categories var. Bunu diyelim ki Türkiye elektronik ürünleri satmak istiyorum. Bu noktada hemen elektronikleri bulmaya çalışıyorum. Direkt Sport Entertainment'ın içine girmek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi burada Sport Entertainment var. Bu noktada beğendiğim tarzdaki ürünleri, bakın burada Ali Niş'im şu an çalışmıyor. İçine girdiğim zaman çalışacak. Beğendiğim bir ürüne girdiğim noktada bana burada Ali Niş'in dataları gözüküyor. Bu ürün bazında gözükmüyor. Bazı ürünlerin datasını çekememiş olabiliyor. Similar Products'a baktığımda da göremezsem çıkıyorum. Ama bir ürün genel çapta beş yüz ve bin ürünün üzerinde satılmışsa, yani bu üründen bin kişiden daha fazla sipariş varsa ve dört nokta yedi yıldız gibi bir yıldız varsa ve yüz beş tane de review'u var, gerçekten hakiki bir review, gerçekten fazla bir yorum sayısı. E, bu ürün benim için satılabilir bir ürün oluyor ve günlük en az bir dört siparişinin beş siparişin olmasını istiyoruz. Bu, bu noktalara ulaştığı zaman ürün Ali Niş uygulamasında, ki birazdan şimdi size başka bir üründe göstereceğim datasının olduğu. Hemencik şöyle aşağı doğru bakayım. Ali Niş'in datasının olup olmadıkları gözümüzün önüne çıkar zaten. Şurada bakalım Ali Niş'in datası var mı? Bu üründe de datamız yok. Yani bu çok çalışmasa bile, çok etkili olmasa bile kullandığım bazı durumlarda feyz aldığım bir strateji. Bu da aklınıza bulunsun ki e, bunu da ilerleyen zamanlarda kullanabilirsiniz. E, spor ürünleri de gerçekten güzelmiş bu arada. Bayağı beğendiğim spor ürünleri var. E, Ama keşke Ali Niş uygulaması çalışsa buralarda. Büyük ihtimal ben uzun zamandır Ali Niş'i kullanmadığım için datasal problemler yaşıyorum. E, genel olarak nasıl kullanacağını söyleyeyim. Burada Average Daily Sales var. Bunun dört beş sularında olduğunu ve order sayısının en az bir beş yüz, en fazla da bir bin beş yüz gibi aralıkta olmasını istiyoruz. beş yüz üzerine beş yüz artı gösterdiği için e, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çok fazla mağazada. Diyelim ki bu ürün sadece bir mağazada yok AliExpress'te. Bunun benzeri başka bir mağaza daha var. Burada yedi yüz satılmış. yedi yüz artı. Orada da bin beş yüz artı. Diğerinde de bin beş yüz artı ise bu ürüne girmeniz sizin için riskli olabilir. Çünkü ürün Türkiye değil de diğer dünya ülkelerine çok satılmış olduğunu görüyorsunuz. Bu noktada buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Similar Product'a girdiğiniz zaman aynı ürünün benzerlerini bulabiliyor musunuz? Yani siz bu mağaza diyelim ki kapattı ve gitti AliExpress'ten. Siz bunu bulabilecek misiniz? Bu yüzden Similar Products'a bakıyoruz. Dilerseniz buradan Shop Analysis var. Shopify Seller'lar var. Yani Shopify'a entegre etmiş insanların listelemişse bu ürünlerini, mağazalarını görebiliyor. Bu mağazalara bakıp bu mağazalara rakip çıkabileceğinizi veya çıkamayacağınızı veya mağazaların satış datalarına bakarak aşağı yukarı ürünün ne kadar kalitede olduğunu tek ürün mağazası için AliExpress tarafında yapacağınız tek ürün mağazası için AliExpress tarafında neyin nasıl gittiğini anlamanızı sağlıyor. Biliyorum çok uzun bir video oldu ama ürün bulmak gerçekten önemli bir nokta olduğu için bunu detaylandıra detaylandıra farklı yöntemleriyle anlattım. Büyük ihtimal bugüne kadar hiç böyle detaylı bir video çıkmadı. Türkiye tarafında ilk defa en detayına kadar gösterdiğim bütün stratejileri birebir ekranda verdiğim bir video oldu ve birkaç tane bulduğumuz ürünün de satış potansiyellerini birlikte gördük.
Bu noktada ben ürün bulunuşunu sizinle birlikte yapmamış olacağım. Amacım size bir guide hazırlamak olduğu için, amacım size neyi nasıl yapmanız gerektiğini göstermek olduğu için bu noktada uygulama olarak size neyi nasıl yaptığımı, hangi ürüne neden girdiğimi, hangi hedef kitleyi tercih ettiğimi, nasıl düşündüğümü göstermeye çalıştım. Lütfen bulduğum ürünlere değil, markası oluşmuş ürünlere değil, satan Türkiye ürünlerine değil, insanların markalarını zedelemeye değil, yeni ürünler bulmaya çalışın. Yeni ürünler bulup o ürünleri test etmeye çalışın. Bizim ilerleyen videoda mağaza editinde yapacağımız video e, ve ürün bu ürün olacak arkadaşlar. E, nedeni ben bu ürün için bir organik tasarlıyorum. Bir organik denemem olacak Türkiye tarafı için. E, bu yüzden bu ürüne gireceğiz. Bu ürünün markasını yapacağız. Birkaç tane kreatifini göstereyim. E, neden bu ürüne girdiğimizi ben daha öncesinde bulduğum için, daha öncesinde kullandığım için ve bu ürünle alakalı bir organik çalışmam ve videom olacağı için ilerleyen zamanlarda bu direkt bu ürünü test edeceğiz. Ürün de böyle tatlı bir ürün. Eskiden reklamını çıktığım bir ürün ama Türkiye tarafı için e, en azından reklamla yapılabilecek bir ürün olmadığını biliyorum. Çünkü on sekiz yirmi beş yaş aralığı, on sekiz otuz beş yaş aralığına hitap eden bir ürün. Ama bu ürünün hani satış potansiyeli o aralıkta bir para olmadığı için, ürünün maliyeti fazla olduğu için olmayan bir ürün. Bu yüzden organik deneyeceğim ve organik serüveni de size göstereceğim. Organikten nasıl satış alabileceğinizi göstereceğim bir serüven olacağı için bu ürünün mağaza editini yapacağız sizinle birlikte. Son bir e, çıktığım reklam videosunun şarkısıyla birlikte size göstereyim.
Drift Toy Car ile drift tutkunuza yeni.
E, telif yememek için kapattım. Şarkıyı gördünüz zaten. E, bu reklamlarını oynatmıştım. E, bu şekilde. Genel olarak ürün bulma videomuz bu şekildeydi. Bütün yöntemlerle nasıl ürün bulduğumu, neye dikkat ettiğimi, ne yaptığımı her şeyiyle harfi harfine anlattım arkadaşlar. Bu videoyu döndüre döndüre baştan tekrar tekrar izleyerek nasıl ürün bulabileceğinizi siz de görebilirsiniz. Siz bu videoyu ilk izleyenlerdenseniz bu videodan iki üç saat sonra Discord'um üzerinden, aşağıdaki açıklamadaki linklerden bulabileceğiniz Discord üzerinden bir soru cevap yapıyor olacağım. Arkadaşların sorularını cevaplayacağım. Benimle bizzat iletişim kurabilir. Bana soru sorabilirsiniz. Dilerseniz siz de Discord'uma beklerim. N P Medya'dan bugünlük bu kadar.